Makedonya'da bulunan Aziz Yoan Manastırı Hazreti Yahya'ya adandığı için ve Hazreti Yahya da vaftizci olduğu için her yerde ayazmalar, sular görmek mümkün. İşte bu ayazma onlardan bir tanesi. Hemen daha kapının girişinde. Burada Ayasofya'daki Serafim meleklerini görmek mümkün. Hatta bunların uçan hallerini de görmek mümkün. Bakın yüzleri görünmüyor. Sadece uçuyorlar. Burada yüzleri de görünüyor. Ortada bir Pantokrator İsa tasviri var. Her yerde ikona görmek mümkün. Çünkü burası aktif bir kilise. Daha girişte böyle bir kubbe karşılıyor. Kubbenin tam ortasında biz genelde Hazreti İsa'yı görürüz ama burada Hazreti Yahya'nın ruhaniyeti var. Kanatları o yüzden. Burada da Hazreti Yahya'nın doğumu ve Hazreti Zekeriya'nın ölümü, Zekeriya'nın eşi Elizabeth'in kaçması, onun dağ tarafından yutulması ve Hazreti Yahya'nın Hazreti İsa'yı ve inananları vaftiz etmesi anlatılıyor. Hatta daha sonra Kral Herodes'in onu askerleriyle yakalatması ve onu öldürtmesi de hikaye olmuş. Burada da Hazreti Yahya'nın vefatını başıyla bedeninin ayrı ayrı gömülme olayını görebiliyorsunuz. Köşelerde yine Ayasofya gibi pandantiflerde Serafim melekleri bu kubbeyi tutuyor. Burası bir dağ ve bu dağda Hazreti Yahya'ya adanmış bir aktif manastır.